Yok. Bak o yok. O yok.
Abi.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Şimdi Hasan kardeşimizi çok fazla zorlamadım. Hasan, Hasan oraya yaslanma kardeşim. Orası yağlı.
Tamam.
Hasan biraz daha şuraya yaslan rahat ol. Bir şey olmaz oraya köpekler gelemiyor.
Gel yanıma. Yanıma gel.
Hasan kardeşimiz gerçekten köpeklerden korkuyormuş. Ben bu kadar yani şu an duruşundan anladım ki gerçekten korkuyor. Bazen bazen biz şimdi köpeklerden korkmadığımız için köpeklerden korkan insanların hareketleri bana yapmacık geliyor bazen. Hasan'ınki de ilk başta öyle geliyordu ama gerçektenmiş. Yani şurada titrediğini görünce daha onu zorlamak istemedim. Ee, özellikle dedim gene videoda bulunsun. Bu videoya Hasan yorum yapacak arkadaşlar. Ee, Hasan'ın e, kanalına abone olmak isteyenler orada zaten görüp Hasan'a abone olabilirler.
Acayip içeri.
Hasan iyi bir kardeşimiz ama biraz tabii tedirgin. Ee, <laughs> Hasan rahat ol köpek bağlı ya.
Gel.
Bak nasıl seviyorlar köpeği.
Gel sen de sev gel
Gel oğlum.
Abi üstümüze çık çıktı daha.
bir şey yapma. Ne oğlum üstüme mi çıkıyor baksana ha.
Üstüne çıkmaz oğlum bak ha. Orhan sen göster nasıl sevdiğini göster.
Zaten bak zi- zincir mesafesine bak.
He.
Tamam da dağın üstüne çıktı ya.
He, bak ha.
Ya o bir anlık dalgınlığıma geldi. <laughs> Bunun özelliğidir. Bu biraz azma. Tamam mı?
Hiç kimseyi ısırdığı gözükmemiş Hasan.
Hayır. Oğlum bak kafasını tut.
Oğlum koca Escobar'ı sevdin de bunu mu sevemiyorsun?
He.
Bak böyle sev onu.
Bak şimdi köpeklerle arandaki şeyi kır yani anladın mı? Sana nasıl bir köpek daldı Hasan daha önce?
Ya babamın iş yerindeydi, öyleydi. Babam belediyede çalışıyor.
Böyleydi mi?
Böyle derken beyaz yani, beyaz sürüydü.
He.
Sokak köpeğiydi. Babam iş yerine onu besliyorlardı.
He.
Ufaktı. Babam iş yerine giderken arkamdan kovaladı.
Bir şey oldu mu sana?
Ben şeyin arabasının üstüne atladım. Boş duran arabanın park edilmiş.
He.
O arada o da üstüme atladı. Üstüme çıktı. Ondan sonra o korku hali şey yaptı.
Isırmadı değil mi seni? Aslında o köpek belki de bizim köpekler de öyle.
Pat,
Bir koşan bir şey gördüğü zaman oynuyorlar ya.
Öyledir ama abi zaten.
O köpek de öyleydi yani. Seni ısırmadıysa sorun yok. Sen kendin korkmuşsun.
üstüne patileri şöyle yaptı. Bir şey yaptı.
İşte kö- korkunu yenmen lazım.
Fatih bir
Bazen e, korkularının üstüne git Hasan. Tamam mı?
Gel.
Sana bir tavsiye.
ya Fatih bir video yayınladı.
Arkadaşlar yani Fatih'in telefonunun şeyi dolmuş hafızası. Videoyu şimdi Allah'tan e, Fatih videoları birleştirmeyi biliyor. Bu videoyu birleştirecek o diğer videoya. Hafıza dolunca telefon iptal. Şimdi bu geri kalan videoyu oğlum GoPro ile çekseydin bunu niye bununla çekiyorsun?
Bilmiyorum.
Neyse hep GoPro'yu Fatih kendi kullanıyor. Kafasına takıyor.
Takip ediyorum.
Güzel oluyor mu video?
Çok iyi oluyor.
İyi tamam tamam.
Bence çok değişik bir şey ya.
Ben de öyle yapayım mı?
Devam et Fatih.
Kışın insanlar gidince ben de öyle yapacağım. Şimdi böyle görmesinler beni robot gibi oluyor ama.
Korsan. Aynen öyle.
Kafana bir şey takın.
Aslında uysal uysal bir tanesini de herkes istiyor abi. Kafasına tak köpeğin, vücuduna tak köpeğin.
Kardeşim takacağın da köpek nereye gidecek ama? Köpek
Abi gel.
Pablo.
a- aynı bir.
Ya Dalar oradan gel.
Yorumlarda en çok gelen şey o abi.
Seni de mi seveyim?
Hakan abi gel. Abi gel oradan dalar.
Sev sev onu ver bir şey olmaz sev.
Abi dalar oradan. Dokunma.
Yok. Bir şey yapmaz o.
Yavaş yavaş sev nasıl? Uzat elini bak. Bak görüyor musun? Bak otur da. Hiçbir şey yapmaz şu an bak.
Gel oğlum gel sev korkma.
Bak gördün mü bak yat yere. Eğil, eğil bak eğil.
Korkma korkma o bir şey yapmaz oğlum o. Oğlum öyle bir insan.
Bak gördün mü? Otursana.
Oğlum tel var orada ne korkuyor?
Hasan'ın e, köpek korkusunu hemen hemen yendirdik. Geldiğinde bir görseniz arkadaşlar arabadan inmiyordu. Şimdi köpek korkusunu yendi. Rahat ol rahat ol Hasan.
Gel Pablo gel. Gel Pablo.
Heh.
Bir de askerde mayın tarama şey ekibindeydi.
Heh. Oğlum seni nasıl mayın tarama yapmışlar ya? Niye senin mayın tarama şefi yapmışlar?
Yok.
Abi boy.
Boy mu? Ne var boyunda? Çok mu uzun boy?
Ya bir 71 civarı oluyorlardı abi.
He.
Lise mezunu olmadığım için. Ananı.
Oğlum, oğlum niye alıyorsun?
Hasan manyak. Hasan. Oğlum ne? Hasan manyak oldu. Hasan ne oldu sana? He?
Kitle bir şey yok lan.
Ne oldu Hasan?
Oğlum korkma bir şey yok niye?
Oğlum köpek bir şey mi yaptı orada anlamadım ki.
Ya ayağa kalkınca tepki verdi gel.
Hasan sen kafayı yemişsin lan. Sana iyi bir otobüs vurmuyor ha Trabzon'a giderken. Oğlum manyak mısın sen ya?
Ya oğlum sen Hasan Alemdar'ın videosunu izlemedin mi? Ya narkoz içinden geçti onun. Hiçbir şey yapmadı. Korktu mu?
Paris.
Gene üstüne gitti. Gel.
Abi abi bu ilk defa o kadar köpek.
Gel. Gel bir şey yapmaz gel.
Ha, oğlum bu kadar köpek dediğin hepsi bağlı ya. Hepsi sosyal bunların. Senden daha çok sosyaller. Sen baksana hiç şey yapamıyorsun ya. İnsanlarla nasıl iletişim kuruyorsan köpeklerle de öyle kurabilirsin. Fazla şey yapmaya gerek yok Hasan'cığım boş ver.
Küçüğünü sev bari. Bak yuvarlanıyor bak.
Şimdi bu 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 korsan tamam mı? Bu korsan bu korsan dediğimiz cins tamam mı?
Recep abinin
Bak. Yani şu anda insanlara zarar verdiği bir insan gözükmemiş tamam mı? Yoksa ben sana bunu sana diyor muyum gel Pav yemez yemez sen merak etme.
Abi al yiyecek.
Sen bu desem sana ki Baron'u sev veya Pablo'yu sev tamam.
Onun amacı var.
Ama korsan yani. Korsan, Escobar. Bunlar çok bir zarar vermiyor kimseye.
Geçen geldiğinde Pablo'yu sevememişti.
Burada tehlikeli olan Pars Reis, Baron, Pablo, Bella. Narkoz da biraz şey artık.
Buraya geliyor.
Vahşi narkoz. Narkozu çıkarmayayım ya. Narkozu çıkarırsak şimdi çok
Narkozu gezdirecektik ya sen.
Narkozu gezdir. Narkoz artık gezecek gibi değil.
Narkoz kim?
Narkozu gezdirirken beni bile kırıyor gidiyor yani.
Narkoz kim?
O gör dedin ya bir tane esmer olan var ya.
Narkozu en son buna gösteririm de orada bir şey olsun. Pencereden göstereceğim sana merak etme pencereden göstereceğim. O zen, zenci diyordu ya.
Kara zenci.
Zenci.
O zencinin biraz daha büyüğü.
Zengine saygı, saygımız var.
Ha?
Zenciler diye saygımız var.
Deliye zenci diyor ya. <laughs> Ulan. Hasan. Yani korsanı sevdim olsun gene şey. Korkma korkma gel ya.
Abi daha demin kalktı.
Bak gel bak.
Korsanla top.
Oğlum kalkar köpek yatacak mı hep ya? Köpek kalkar tabii. Bir tane adam gelmiş diyor ki Recep abi bu ağzını açıyor. Oğlum köpek nefes alacak ama.
Şey o montaj yaptı o eleman mı?
He ya güldük ya.
Orada dört döndü ya abi.
Recep abi diyor bu ağzını açıyor Recep abi.
Ulan gülmekten.
Sen ne diyorsun? Açarda nefes alıyor oradan.
Oğlum ben gülmekten öldüm ya.
Bak Hasan bak zincir mesafesinde zaten hiçbir şey yapmaz.
Zincir mi?
Ya zincir ne?
Pablo.
Gel bu tarafa. Bak bu tarafa gel.
Gel üstüme kalk.
Lan zincir mesafesi nasıl kalkacak?
Ulan demek bunun ayağını sevse var ya bu kalp krizi geçirir ha.
Ay.
Bak nasıl seviyor gördün mü Hasan?
Bak kafasına vuruyorum kot başlı diyorum.
Hasan Gökçe. Hasan Gökçe.
Sev onu şimdi. Devam et. Volkan.
Dur Volkan biraz yanaş arkamdan.
Volkan gel bu yana Volkan. Aha.
Bak ya en fazla böyle yapar. Bir şey yapmıyor.
Bu.
Oğlum boşa gidip geliyorsun. Rahat dur.
Abi ben, ben sağlam alayım da kendim.
Azmayın ya.
Ha. Lan.
<laughs> ne yaptı ısırdı.
Dişledi ayağımı.
Ya.
O öyle şey yapıyor ya. Öpücük o.
Ha. Baktı ki direkt işe girince olmuyor. Ha.
Heh kaldır ha.
Ha, öyle kalır ha ya.
Oğlum ne ağırsın sen ya.
Ağır değil mi?
Abi çok ağır ya.
Nasıl köpeklerde değişiklik var mı ona?
Kaç bir 50-60 kilo var?
Ya olmaz olur mu abi?
50 kilo var herhalde.
Bu benim üçüncü gelişim buraya.
Hı? Hı.
Yani her gelişimde Aa,
Ayağını ver.
Abi sürüyor ufak tefeği.
<laughs> Isırmaz oğlum o ısırmaz. O oynuyor ya. <laughs> Oğlum sen.
Ya. Niye?
diyor ki bana ver ayağını.
Git ver ayağını ama git. Benim şimdi.
Hasan. Hasan sen ayağını bir ver hadi gel.
Yok abi delik açarım bir şey.
Gel oğlum sarılıyor bir şey yapmıyor ki.
Delik atmaz oğlum delik at.
Gel sarılıyor lan bak gel.
Ha gel.
Korsan gel.
Ayağını ver sen yaklaşma ayağını ver yeter zaten.
Korsan.
Ha.
Lan oh, hep yırttı ayağımı. Dur oğlum.
Ee, çizmiş şey.
Parçaladı beni.
Şimdi abi açıklamasını yapalım linç etmesinler
Oo.
Evet.
Hasan'ı. Yani ben Hasan benim akrabamdı.
Evet.
İsteyerek ben ona dedim "O Hasan böyle böyle. Abi dedi köpeklerden korkuyorum ama gelmek istiyorum dedi.
Evet.
Ben de tuttum getirdim. Yani zorlan falan yok. Hasan'ı köpeklerin önüne atalım, linç edelim. Böyle bir şey yok. Zaten böyle bir şey Recep abi izin
Git git.
Evet.
vermez.
Korkma gel.
Biz burada geldik eyleme.
Öyle yap ama.
Biraz korkusu yesin, biraz köpekleri görsün, yakınlaşsın.
Bacağımı sokakta bulmam.
E Biz de çok şey yapmıyoruz.
Delik milek açar.
Biz de biraz korkuyoruz.
Hadi ayağını ver Hasan.
Abi delik açar.
Yok bir şey olmaz sen ver ayağını.
Oğlum oraya baksana.
Biraz yakından gittiler oğlum o kadar uzağa bak bakıyor. Senin ayağını sevmedi Hasan.
Gel benimle gel.
Diyor ki bu ayak.
Yok abi ben, ben markerelim bozmayayım.
Böyle. Şimdi Volkan'ın ayağın daha güzel gözüküyor. Volkan'ın ayağı parlıyor ya biraz ondan.
Ha.
Başbakan yapar.
Abi parçaladı ayağımı ya. Baksana.
Hasan git git. Al Hasan'ın ayağını versene. Bakayım. Oo.
Ama abi fa- yani şeyi fark ettim.
Bu kadar olur bir şey olmaz ya.
Ön ayakları
Dur.
Ha.
geniş bir şey yapmaya başladı.
Ne yapma?
Enine vermeye
Ne hali?
He.
başladı korsan.
Sizde ayağın değil mi?
Hı.
Hayvan ya.
Patileri çizdi ya.
Şşt. Hasan ayağını vermek istiyor musun?
Sana diyor.
Ayağınla irtibat. Bu koronavirüsünden dolayı kimseyle el sıkışmıyor. Ayak ayak temas.
Temas yok.
Reise veririm daha iyi. Yabancıya gitmem.
Heh.
Varsa değil.
Reis ondan kaçıyorsun, bundan kaçıyorsun.
Reis seni yaralar.
Ha sev otur otur git git daha ayağa kalkmaz git.
Ha sen. Bak gel beraber gel.
Oğlum fotoğraf çekilmek istiyor. Gel bırak bir atlayacak.
Otur yanına. Geç diğer. Oh. ya korsan ya.
Fatih hep boşlukları çekiyorsun. Bakayım bu te- kamera şeyi nasıl olacak.
Ha onu da açıklayayım çevir bana.
Heh.
Az dur. Üçüncü gelişimiz. Üçünde de Fatih sağ olsun. Herkes diyor 46-47 numara ayakkabı. Güzel pantol. Yok o, o ayakkabıya o çorap gitti mi? Abi üç kere yüzümü yakalayabildim.
Oğlum Fatih oğlum.
Onda da videoyu durdurarak yani. Millet diyor ki kulübeyi kim yaptı? Narkotik kulübesini. Lan benim diyorum abi diyor ayaklar sana benzemiyor.
Oğlum manyak mısın? Bak adamın ayak, ayaklarını çekmişsin. Bak doğru diyor ya.
Yaklaş Hasan yaklaş.
Tut oğlum tut şu elini tut. Allah'ım ya.
Nereye?
Nereye oğlum tam yere bakıyor.
Buradayım oğlum.
Nereye diyor?
Abi yapmayın Allah.
Gel beraber sarılalım ona gel.
Yok abi abi.
O böyle gel bak gel.
Oğlum ikinizi birden al- şey yapamam.
Gel gel zaten Volkan'ı seviyor ya.
Gel abi ben de geleyim ha. Ha. Gel sen de.
Gel bir fotoğrafımız olsun hep beraber.
Hep beraber üçümüzü al.
He, fotoğraf çek aynı fotoğraf çek fotoğraf çek de onu ben ben ya, fotoğrafa bas Fatih.
Gel. Otur önüme. Buraya otur.
Yok abi yok.
La git otur oraya fotoğrafını ben yayınlayacağım oğlum ya.
Ya oğlum şuraya gel. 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 Gel otur.
Ha, otur. Fotoğrafa bas Fatih. Ha, aynen.
Otur korkma.
Çek ha çek.
Elini koy.
Bas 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 ona sen.
Abi tamam.
Fotoğrafa bak.
Çabuk kalktı alacak.
Buraya bak. Ha öyle. Bas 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 ha. Tamam bak çek öyle. Güzel.
Şimdi gel bir de sarıl. Tokalaşın.
Ayağını ver şimdi. Bir de ayağını ayağını bir baksın bakayım nasıl bir şey çekmiyor.
Gel tokalaşın. Neydi lan hacı? Gel gel.
Abi onu böyle başka başka sefer gelsem versem. Yani
Başka yerse gel.
Abi. Hayret bak ya.
Başka sefer verecekmiş.
Tamam Paris'i tut. Gel Hasan.
Korkma korkma.
Gel küçükten başlayalım gel.
Gel Paris'e lan.
Gel Paris gel.
Paris'e.
Pars nerede ya?
Bu dişi bu. Bunlar öyle şeyler bekleme dişi bu.
Gel.
Tam ne yapıyor? 10 tane erkeğin de kızı mı tutulacak?
Gel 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 bak. Küçücük bak. Ayağım kadar zaten gel.
Sen kaldır.
Bak kaldır demiyorum sev sev. Bak böyle bak.
Ne oluyor orada?
Pars'ı çağırdım ya.
He.
Kıskandı.
Otur. Oturarak sev, oturarak görsün seni. Tanıt kendini.
Oğlum Paris'te mı dalıyordu? Oo Hasan.
Hasan. Uyarıyı yedin Hasan.
Gel Pars.
Abi kötü niyetim yoktu vallahi.
Ablaya baksana. Abla bir şey yapıyoruz diye.
Ben anlamadım.
Çıkalım yukarı doğru gel.
Geçen geldiğimde sevememiştim Pablo'yu ben.
Abla şey ya yani sevdiğiniz zaman oraya dikkat edin kafanızı vurmayın.
Şimdi sevdirdi kendini. Dikkat et Hasan.
Abi kafayı boş ver de köpek geldi.
Ha? Escobar.
Git git Pars'ı sev.
Bak git Pars gel.
Pars'ın git.
Abi o- daha demin sen...
Pars gel Pars. Ya bir şey olmaz sen.
Yok lan totosuna vur oğlum ne olacak?
Kaldır şunu bir şey olmaz.
Totosuna vur totosuna.
Vurmasın vurmasın.
Tamam tamam sakin neler. Bu öfke ne kardeş?
Gel gel yaklaş yaklaş.
Gel. Bak ben buradan seveyim onu sen oradan sev.
Ha sen.
Pars.
Bak ha.
Ya abi.
Oğlum bağlı zinciri var.
Tam zinciri vardı bir tane video izledin mi? Instagram'da.
Let's go.
Ha.
Köp pitbull'a kışkırtma yapıyoruz o köpek atlıyor.
Sev.
Let's go.
Zincir zincir.
Totosunu sev totosunu.
Hadi gel bakayım hadi gel hadi. Hadi gel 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 şey gel şey. Oğlum arabaya bindi ya. Lan!
Hep salya oldum ya.
Anahtar da üstündeydi araba.
Oğlum arabayı çalıştır bu sefer aşağı. Dur. Bak. Narkozu da gösterseydik ona ya. Narkozu gördüğü zaman ne
Narkozu arabaya sokalım.
Abi narkozu bir görsün abi.
diyecek onu merak ediyorum. Narkozu bir görseydik ko- komik olurdu ya.
Çok güzel olur.
Belle'ye zenci diyor diye bakayım narkozu ne diyecek. Hasan!
Sana bir sürprizimiz var.
Gel hadi gideceğiz hadi gel hadi çabuk acelemiz var bak gideceğiz saat 4 ya.
Hadi.
Ne yapacağım?
Gel şu.
Muhabbet et, videoyu kapat gel.
Oğlum hadi gel videoyu kapatacağız gel. Bak gel. Bak Hasan sen adamı sinir edersin ya.
Oğlum orada köpek kalmadı gel.
Oğlum bu askerde bunu iyi var ya askerliği bitirmiş helal olsun. Bunun komutanlarına var ya Allah sabır vermiş demek.
Salyalara.
Bunu askerlik yaptırmamıştırlar ya. Bırak gidelim ha burada sen takıl.
Çaycıymış işte abi.
Sen takıl bunu. Gel buraya gel. Oğlum niye ben sana demedim köpeklerin hepsi bağlı.
Fatih buraları keseriz.
Niye kaçıyorsun?
Anlıyorlar abi.
Ulan havlasınlar oğlum havlamaktan ne olur?
Allah oğlum. Bak şimdi sen kaçtın sen Allah. Biz durduk bize bir şey yapmadılar.
Oğlum havlanın suratı değişti lan bu çocuğun. Oğlum ne oldu lan?
Oğlum git tuvalete git tamam. Git arabaya git tamam.
Ağlama ağlama.
Oğlum gel abi narkozu gör de videoyu kapatacağız hadi gel.
Ha
Uzaktan gör gel.
Ha,
abi narkoz.
O değil
O
o, o değil o değil.
narkoz gel.
değil oğlum.
Vallahi o bağlı bak. Ya yanıma gel oğlum video çekiliyor.
O dişi.
Bir, bir şey olur mu sana ya? Ben buradayım ya. Narkozu pencereden göstereceğim sana oğlum.
Gel gel korkma. Hasan benim yanımda gelebilirsin abicim gel.
Abi ortada kalma istemiyorum.
Bekle söylüyor da.
O bağlı uzanamaz bir yere.
Oğlum buradan bak. Şu Bella burada bak. Bella burada gel.
Zincir yetişmiyor ya bak zincir yetişmiyor.
Gel lan gel.
Bak biz geçiyoruz bak.
Abi dur birlikte abi.
Bella.
Gel narko gel getir abi bak.
Geç buraya geç.
Pencereden gel. Narkozu gör.
Gel.
Narkoz hakkındaki.
Abi aç açmayın kapıyı ne olur.
Pencere var oğlum pencere de.
Vallahi pencere var ha. Gel oğlum gel.
Gel ha bak.
Aradan geçsene.
Abi dur abi al şunu.
Ha pencere.
Gel. Geç hemen tuttum geç.
Gel ha. Açma açma dur bir saniye bekle. Şimdi bak. Or oradan gel abi tarafa. Buraya gel abi yanıma gel.
Oğlum git aşağı doğru.
Abi şuradan bir bakalım bir.
Oradan bakamazsın.
Tamam buradan bak oradan bakamazsın bak şuradan.
Oğlum pencere burası altı var.
Kapı şurada.
Kapı orası.
Burası pencere.
Tamam.
Narkozu göreceksin. Narkoz hakkındaki yorumlarını da merak ediyoruz. Ondan sonra videoyu kapatacağız tamam mı?
Mustafa. Tamam
Tamam ben.
Tamam
gelip oradan
Oğlum gel abi buraya sığır.
oradan bak.
Buradan çıkamaz.
Ya şurası.
Gel buraya diyorum sana.
Ha.
Ha.
Oğlum şurası.
Oğlum.
Abi yavaş.
Oğlum vallahi çıkamaz buradan ya.
Tamam ha ben öndeyim.
Hayır. Hayır. Narkoz gel.
Ha bak.
Oğlum ha öyle olmaz. Öyle olmaz. Adam gibi buradan çıkamaz diyorum sana. Ha.
Çıkamam oğlum ben yanındayım ya.
Ben buradayım bakayım bize.
Ha bak.
Ha.
Aç pencereyi görsünler abi.
Ha.
Yavaş yarım aç.
Ha.
Yarım aç.
Ha. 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 Ha burada. Ha burada bak.
Bu ne?
Ha.
Aa.
Gel. Biraz baksana oğlum.
Oğlum eğil bak.
Burada. Oğlum göremiyorsun gel. Gel gel. Narkoz. Ha.
Ya gördün mü?
Abi insanı tek hamlede içinden geç.
Oğlum beni bırak ya. <laughs> Beni bırak.
Oğlum gel baksana adam gibi.
Oğlum narkoz o değil içeride.
Narkoz ha gördün mü?
Gördüm abi.
Bak çıkamıyor oradan. Rahat ol. Çıkamıyor oradan oğlum bak ha.
Abi zıplıyor.
Ha?
En önemlisi zıplaması.
Oğlum sığmaz bu pencereden o sığmaz.
Oğlum sığarım oradan oğlum bak. Gel Paris gel. Çık oradan bakayım Paris. Paris çık oradan.
Şimdi yorumunu merak ediyor. Nasıl bir şey diyor.
Abi kapat zıplıyor. Abi sağ abimize saygımız var.
Oğlum gel abi buraya. Oğlum bak bak oğlum.
İsmi Narkoz onun.
Narkoz'u göstersene Fatih.
Abi tamam bana bakıyor dik dik.
Sinirlendim oğlum.
Narkoz. Narkoz. Çık oradan bakayım.
Abi yapma. Allah rızası için yapma abi.
Bir şey yapmaz oğlum.
Ne yapacak oğlum?
Abi ba- bana bakıyor.
Narkoz. Narkoz gel oğlum. Narkoz gel. Narkoz gel buraya.
Biz bir görsen hatırlar herhalde.
Şu an orada kova var tamam mı? Kova olduğu için oradan çıkamaz. Önüne kova koyuyorum. Kova olmasa direkt buraya takıyor kendini çıkıyor. Ben onu oradan çık çıkarttırmayayım yani. Sen...
Öyle bir şey olur oğlum. Burada ya. Saçmalama.
Escobar!
Narkoz. Oğlum surat.
Bak Nasıl? Bak narkoz pırıl pırıl oldu ama.
Abi bak.
İnşaat bittikten sonra narkozun artık şeyine bak.
Narkoz.
Kahverengiye dönüyor diyor mesela.
Eğer içeri girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Girmek isteyen var mı?
Yok abi.
Sen girmek istiyor musun oğlum?
Abi. Abi. Abi zaten bir kere avladı bu kadar ter boşalttım.
İçeri, girmek, içeri girmek isteyene engel olmuyorum ama girmek istemiyorsanız sorun yok.
Bununla boğuşulmaz şimdi. Adam yorum.
Şimdi abi.
Abi bir daha bakamıyorum.
Aha.
Ha bak.
Yakından kafanı sok.
Cesaret geldi bak oğlum.
Oğlum yakından bak bir şey olmaz.
Narkoz.
Çıkamıyor gel gel. Narkoz gel bakayım oğlum. Narkoz gel buraya.
Bak. Gördün mü?
Fatih sen nereye çekiyorsun oğlum? Kurucu mu çekiyorsun? Nereye? Lan oğlum bir yeri çek lan.
Sen kafa, sen de yaklaş da.
Bir yeri çek bir insan görürsün oğlum.
Tamam abi sakin.
Nereye çektin amına? He?
Abi sizi çekiyorum.
Bizim çekiyorsun. Oğlum bu çektiğin yer...
Abi kovayı devirdi.
Bir şey olmadı.
Tamam hayır.
Narkoz.
Tamam abi.
Gördün mü?
Arkadaş beğendim abi.
Nasıl beğendin mi?
Şimdi arkadaş yorumları yapmak istiyorum.
Ha, tamam.
Pardon. Görmedim.
Evet.
Evet, şimdi yap yorumunu.
Şimdi arkadaş ilk önce kara zenci dediğim için özür dilerim.
Ne yaptın?
Kara zenci dediğim için özür dilerim. Ayrımcılık yaptım.
Tamam.
Abi e,
Sus! Bak! Ama Lan! Sus! Evet.
Hep hallere bak ya.
Sonra?
abi çok şey e, köpekten anlamıyorum vallahi.
Ver ben çekeyim Fatih. Hasan'ı daha güzel göstereyim. Evet Hasan söyle şimdi.
Abi vallahi köpek köpekten köpekten hiçbir şey anlamıyorum abi.
Evet.
Cinsi nesi bilmem ne.
Evet.
Tipi nasıl? Beğendin mi?
Bundan sonra La sussana oğlum ya!
Abi
Susana, susana.
Abi sonra bana girer bir şey vurma sakin.
Tamam.
Şş, Sana bir şey olmaz.
Sen yap yorum. Yap yorum.
Escobar lütfen.
Beğendim.
Abi ha, büyük.
Hı. Evet.
Mesela yemin ederim ki yüz yüz dağılmasın diyelim. Yani dağılma hiçbir şey yapmasın. Tek başıma yaklaşamam. Zaten zor getirdiniz beni buraya.
Evet.
Mesela yol yani arkadaşlarım tekrar özür dilerim. Kendim istedim buraya gelmeyi. Seni bir de köpeklere bir bakayım dedim nasıl diye. Videolardan az çok izledim bir kere.
Evet.
Mesela ufak köpekten de yolda geçen korkuyorum.
Evet.
Köpeklerden tırsım var. Ben bunu yolda görsün. Yemin ederim şehir terk etmesi ben adı şerefsiz. <laughs> Şehir terk ederim.
Tamam oğlum bir şey olmaz ya. Terk ettim.
Peki reis hakkında bir şey diyor musun?
Köpeklerden bir şey olmaz.
He?
Reis hakkında.
Zaten bunun, bunun sayesinde geldim. Reis falan dediler hiçbir şey yapmazlar diye namını duydum da geldim.
Peki namı kadar var mı?
Var elini öptüm. İlk geldi elini öptürdü. Abi dedirttirdi bana.
Şu Bella'ya bir dokun bakayım Bella. Bella yavru da.
Bu küçük.
Ufaktan elini uzat ona bakalım bir şey yapacak mı?
Hangisi?
Bu Yavru zenci var ya.
Aman Bella gel. Hadi gel çıkacağız hadi.
Küçük zengin.
Ha. Ha bak bu yavru bu yavru gel.
Hangisi?
Ha ha bu.
Abi ben biraz yavaş yavaş gelsem o söz bunu gezdireceğim ben.
Oğlum eşo.
Videonun için
Ne? Söz değil mi oğlum?
bir vazgeç söz değil abi.
O.
Biraz
Tamam gel habale bir gel de habale elini uzat ona bir şey olmaz. Zincirde şu anda.
Abi siz bir sevin. Ben bakayım.
Orhan sen bir şey yap bakayım sevecek mi?
Tamam. Bak.
Sev bakayım abi ben çekiyorum. Yok yok elini uzatma. Tutma ha kapar seni. Bakalım ne yapacaksın.
Abi kapar diyorsun bana sevdiriyorsun.
Oğlum uzatmayacaksın. Tamamen uzatmayacaksın. Tut demiyorum sana.
Gel.
Elini uzat yalandan anladın mı? Uzat bakayım ha.
Reis.
Ha şu yalan da.
Reis ona sahip çıkıyor da karı ya.
Tamam.
Onun reisin hanımı o şu anda.
Tamam reis.
Reis sahiplenmiş onu biliyor musun?
Bella.
Önünde saygıyla eğiliyoruz reis.
Yap bakayım.
Abi sanki sevdirecek gibi duruyor ne bileyim.
Ya.
Vallahi bu şu an sana sev, Orhan'a sevdirmez de sana sevdirecek mi?
Bella. Bir deneyeceğim de eli vermeyelim ona.
Sev onu sev ya.
Allah o, o ne olur ne olmaz.
Sen
Bella.
Orhan sen yap istiyorsan.
normalde atlar ha- içeri girip
Bella.
Bella gel.
avlar.
Sen çık bakalım. Gel.
Abi ben hiç
Arkadaşım bir dakika susar mısın? Rica ediyorum.
Bak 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 sevdirecek herhalde. ha.
Ortamı germe.
Yok. Ya sus senin yüzünden tedirgin oluyoruz.
Az az dur az dur az dur Orhan. Bella dur. Oğlum kafanı o tarafa çevir kızım dur.
Nasıl güzel değil mi ama kafası?
Abi köpek. Yani hepsi çok güzel ama bu ayrı bir tatlı bir köpek ya.
Tatlı bir değil mi?
Çok tatlı bir köpek ya.
Aynı panter.
Herkes yazıyor ya altına Optimus Prime diye.
He. He.
Birebir aynı ya.
Optimus Prime. O ne?
Bir birebir aynı ya.
Maşallah.
Filme koy satmaz valla.
Escobar. Ya Escobar.
Bella.
Tamam hadi.
Yanına çıkayım ben abi.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ee, bugün bugün misafirlerimiz vardı. Özellikle Hasan Gökçe.
Arkadaşlar şimdi dalga geçeceksiniz de.
Dalga geçmeyecekler seninle.
Yok yok.
Seninle kimse dalga geçemez.
Örnek olarak diyeceğim yani.
Olabilir. O kardeşim korkuyorsundur olabilir.
Geçme yok. Geçme imkanımız olabilir.
Biz asıl bizde hata ben bu kadar korkacağını düşünmemiştim yani.
Ya arkadaşlar, geçme geçerseniz de.
Sen çok değişik bir korkun var. Bizim İsmail Akkoç vardı. Ondan bile betermişsin.
Mesela evde de aynı şekildeyim.
Sus sus.
Can.
Eğer sen benim eski videolarımda olsaydın tamam mı? Senin başına çok kötü şeyler gelirdi. Şimdi bakma insanları yavaş yavaş anlıyorum. Ben de biraz bilgilendim bu konularda tamam mı? Eski videolarda olmuş olsaydı. Fars orada e, iş başında. Ama bak e, Bella'yı görüyor musun? Bella da dayanamıyor. Kuyruğunu hemen kaldırıyor şerefsiz. Bella var ya. Kimseye şey yaptırmıyor. Yakınlaştırmıyor kendini ha.
Acayip kokusu var ya.
Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Git sen. O bir şey yapmaz git.
Allah'a emanet olun. Hasan kardeşimin de yorumunu sabitleyeceğim.
Oğlum git.
Ee, ünlü YouTube kanalı Hasan Gökçe.
Git oğlum. Bella.
<laughs> Hasan oraya yorum yaparsan senin yorumunu sabitlerim.
Yaparım abi. Allah razı olsun.
Belki seni e, tanımak isteyenler olur. Tamam mı kardeşim?
Abi başta misafir et.
Sana bir faydamız olursa ne mutlu bize.
Abi beni misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim?
Abi.
Orhan kardeşimle olduğun sürece her zaman gelebilirsin. Orhan'ı ben severim tamam mı?
Allah razı olsun abi.
O yüzden bu bu e, bu fırsatı da iyi değerlendir.
Sana
Bu e, tribün mürübün falan diyorsun ya.
Tamam.
Tribüne vakit ayırdığın kadar kendine de vakit ayır tamam mı kardeşim?
Tamam abicim bundan sonra öyle yaparım.
Yani tribüne vakit ayırıyorsun ya. Hayır tamam o bir e, hobi keyiftir ama unutma kendinden değerli, senden değerli hiçbir şey yok. Kendine vakit ayır tamam mı?
Tamam abi. Allah razı olsun.
Kendini çok kullandırtma insanlara. Anladın mı kardeşim?
Allah razı olsun.
Anlıyor musun beni?
Evet abi.
Takipte kalacağım seni. Bakayım dediklerime uyuyor musun?
Tamam abi.
Senin orana orandan haberini alacağız yani.
He.
Tamam.
Örnek
Evet görüşmek üzere. Ben de sana, Orhan'a ve Volkan'a teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Rica ederiz abi. Biz teşekkür
Sağ
Görüşmek üzere.
ederiz.
olasın abi.